Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu üç renk ipimle ve bu güzel yazmamla size çok güzel, severek yapacağınız bir oya modeli göstereceğim. Öncesinde ip numaralarımı söylemek istiyorum. 41 numara Altın Başak. Bu başka bir marka, Gelincik marka olduğu için bunun numarasını söyleyemeyeceğim. 383 yeşilim var bir de. 21 numara tığ kullanacağım arkadaşlar. Hemen tığımı şöyle göstereyim. Yazmamda Cenk marka, tığlamamda 2 zincirle şöyle göstereyim. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Evet, yazmamın rengi de çok hoş gerçekten. Hemen şöyle bir kenardan oyamı yapmaya başlayacağım. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Haber alamazsanız da arada girip kanalıma bakabilirsiniz arkadaşlar. İlmeğimi görmüş olduğunuz gibi oluşturdum ve şöyle herhangi bir tığ battısından giriyorum. Buraya sabitledim. Şimdi bir zincir çektim. Bir tane orta boy bir örümcek yapıyorum. Bakın şöyle 2-3 tığ battı uzunluğunda da diyebiliriz. Tığıma 3 defa doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battısına giriyorum. 2, 2, 2, 2 alarak tığımdan çıkardım bakın. Tekrardan 3 defa doladım. Yine aynı yere giriyorum. 2, 2, 2, 2 alarak çıktım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tekrardan 3 defa doladım. Aynı yere giriyorum. 2, 2, 2, 2 alarak çıktım. Tekrardan 3 defa doladım. Aynı yere yine giriyorum ve 1, 2, 3, 4 seferde çıkardım. Bakın böyle bir yuva oluşturmuş oldum. Bir zincir çekiyorum burada. Tekrardan baştaki örümceğimizden bir tane daha yapıyoruz. Örümceğimi yaptım. Yine 1, 2, 3, 4. tığ battısına örümceğimi kapatıyorum. Şöyle bakalım. Çok gergin olmasın. Güzel duruyor. Bence ideal. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapattım.
Şimdi yaprak yapacağım arkadaşlar. Tığıma bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. Aynı yere giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 defa doladım. Aynı yere giriyorum. Hep aynı yere gireceğiz zaten. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. Bu sefer önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. 3 defa doladım. Yine önce 2, 2, 2, 2 alarak çıktım. Yine 3 defa doladım. Bu sefer de önce 1, sonra 2 şeklinde tığımdan çıkarma işlemimi yapıyorum. Evet, böyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya aldığı kadar sık iğne yapacağım. Bakalım kaç tane alacak? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yeterli. Bir tane de şöyle aynı tığ battının içine yapalım. Evet, bakın böyle bir yaprak yaptım. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısına kapattım. Bir zincir çektim. Aslında alt kısım tam olarak bu kadar. Şimdi bir zincir çektim. Bu örümceği ve bu zemini yapacağım. Bir kere daha göstermek istiyorum oraları. Örümceğimi yapıyorum. 1, 2, 3 defa doladım tığıma. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum ve 1, 2, 3, 4 seferde tığımdan çıkardım. 3 sefer doladım. Aynı yere batıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yine tığımı 3 defa doladım. 1, 2, 3, 4 seferde çıkardım. 1, 2, 3 defa doladım. 1, 2, 3, 4 seferde çıkardım. Yine bir zincir, bir örümcek ve 1, 2, 3, 4. tığ battısına batıyorum. Kapatıyorum, bir zincir. Şimdi bir değil yani devam ediyoruz. 3 zincir yandakine kapatıyoruz ve yaprak yapacağız şimdi. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Alt kısım bu kadar kolay ve keyifli diye düşünüyorum. Şimdi hemen üst kısmına geçelim. Çünkü üst kısmı hem çok güzel hem de alt kısımdan daha keyifli.
Oyamın üst kısmı için renkli ipimi aldım ve öncelikle tığıma şöyle bir sabitliyorum. Ve bakın burada oluşturmuş olduğumuz bir yuva vardı. Yuvamın içinden girişimi yapıyorum. Zincire batmıyorum. Bunu yeni oyaya başlayanlar çok soruyor. Zincire mi batılıyor diye. Yani genelde dantellerde zincire batılır arkadaşlar. Oyalarda hep zincirlerin altından dolanılır. Tabii istisnalar da olabilir. Evet, şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya trabzanlar yapıyorum. Baştaki zincirimle beraber sayacağım. 2 tane oldular. Şöyle bakın, yan yana getirince 2, 3, 4, 5 tane trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekip oyamın tersini çevirdim. Ve burada zincirime batıyorum. Baştaki zincirime batıyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, çevirdim. 2 defa doladım burada. Yine burada oluşturmuş olduğum yuvama giriyorum. 2, 2, 2 alarak 3 seferde çıktım. Baştaki zincirle beraber 2 tane oldu. Aynı şekilde üçüncüyü yaptım. 2 defa doluyorum. 3 seferde tığımdan çıkarıyorum. 4 tane oldular. 5. de 3 zincir çekiyorum ve yuvama girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa doladım. Yuvama girdim. 2, 2, 2 alarak çıktım. 2 defa doladım. Yuvama girdim. 2, 2, 2 alarak çıktım. 3 tane oldular. Dördüncüyü yapıyorum. Ve 1, 2, 3 zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. Bakın böyle 2 tane yaprak yapmış oldum. Şöyle kaydırdım onları kenara. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa doladım. Evet, ikinci trabzanımı yapmış oldum. Zincirimi de bir trabzan sayıyorum. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım ve 1, 2, 3 zincir çekip kapatıyorum. Bu da 5. oluyor. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Öncesinde şöyle yaptığımızı bir göstereyim. 3 zincirden sonra bir defa doladım ve aşağıdaki yeşil kısma iniyorum. Buraya ikili trabzanlar yapacağız. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. 3, 4 ve 5. 5 tane trabzan yaptım bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Çevirdim arkasını. Buradaki ilk trabzanımın tepesine batıyorum. İlk trabzanımın tepesine battım. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip ön yüzü çevirdim. İki defa doladım. Yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın 2 oldu trabzanlarım. 2 defa doladım. Üst tarafta üçlü trabzanlar yapıyoruz. 3 oldu. 4 5. de 3 zincir çekip kapatıyoruz. Böyle devam ediyor. Şimdi ben diğer iki yaprağımı da yapayım. Evet bakın son yaprağımı da yaptım. Bir zincir çekip son yaprağımı da yapıp 3 zincirimi çekip kapattım. Kesiyoruz arkadaşlar. Ben cam açık çekiyorum <laughs> videoyu. Şu an yazmam uçuşuyor rüzgardan. Bakın böyle oldu. Şimdi ben buraya diğer iki taneyi de yapacağım ve size öyle ütüleyip göstereceğim. Oyamız buydu. Şimdi dediğim gibi ütüleyip geliyorum. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde. Çimene bakarsanız bir yuva bir yapraktan oluşuyor. Oyası da üstünde bu şekilde oluyor. Bence çok güzel. 2 ya da 3 renkli ama 2 renkli çok güzel olacak oyalardan bir tanesi. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok memnun olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.